Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Gurur arkadaşımın evinde ilk defa video çekiyorum. Böyle Minecraft'ta video çekiyoruz. Gerçek hayat. Akşam olmuş bile.
Uyuyalım hemen.
Yatak varsa. Şey gerçek hayat.
Arkadaş bir ben
Normal hayattan böyle şey alalım. Bir.
Bilal meşale alırım ben. Bilal şeyi al.
Arkadaşlar şey e, arkadaşım söylüyor meşale alırım ben diyor. E, yatak alacağız böyle şey e, iskele, iskelete karşı savaş yapmayı, yapmak istemiyorum. İşte
Bilal şunu alsana.
bu mu?
Hı hı, bunun üzerine al.
Bunun yerine mi alayım yat yatağı?
Evet.
Arkadaşlar evim nasıl? Köydeki evim.
Bekle. Bir şey konuştum. Söyle.
Niye evi kırıyor?
Be- bekle. Söyle sen çek. Söyle.
Arkadaşlar böyle şey gurur arkadaşım böyle evimi kırdı.
Ve ona yeni ev arıyoruz. Büyük bir ev.
Burası büyük mü? Gurur Bey.
Gördüğünüz gibi burası da masamız.
Kapıyı kapat. Böyle. Ve uzun sür sürecek biraz. beş dakika olacak videomuz arkadaşlar. Ama faz, fazla da uzun değil. Fazla uzun değil arkadaşlar.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Duyduğunuz gibi arkadaşım doğru söylüyor. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Arkadaşlar abim bağırıyor Kerem diye.
Kerem arkadaşımız.
Komşuya girelim bakalım ki komşu var mı? Komşu yok. Komşu öğretmen. Arkadaşlar benim iki tane evim var.
Daha da güzel.
Ben de Arkadaşlar şey canım gidecek o kadar da. Arkadaşım istedi. Hep arkadaşım istiyor. Minecraft'ı çok sevdiği için tabletleri Minecraft'ı çok seviyor arkadaşım. Hı? Dur.
Arkadaşlar sizi bir saniye bekleteceğiz.
Ne oldu? Video çekiyoruz. Minecraft. Gerçek Minecraft değil. Videoyu kapattın mı?